Hepinize merhaba arkadaşlar. Gece Gameri kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta bisiklet parkurunun 3. yerini tamamlamaya çalışacağız. Evet, başlayalım.
Yani 3. World'de yeri de Edit World. Şu Lava World'ü biz bitirdik arkadaşlar.
Hayır, biz Cyber'da bitirdik.
Hayır, Cyber'da şimdi, hayır biz şu an Lava World'ü bitirdik.
Lava'ya geçeceğiz. Şu an Cyber'dayız.
Hayır.
Bak gösterebilirim. Dur. Nerede?
Göster.
Bak Cyber City. Cyber'dayız yani.
Lava World'da ha.
Lava'ya geçeceğiz.
Allah Allah. O zaman lavaya geçiyoruz arkadaşlar.
Girdim.
Ben de girdim.
<laughs>
Evet bakalım. Ama ben bildiğim kadarıyla öncekinde Lava Board'a girmiştik ya. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok. Yok yok, diğerine şeye girmiştik.
Cyber'a mı girmiştik?
Cyber'a girmiştik.
Ha evet doğru.
Lavada lav var zaten, adından belli oluyor kadar.
Arkadaşlar bir saniye hemen şunu. Evet. Şimdi ben başladım.
Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada hızlı motorlar, bisikletler
Aldık ama abimkisi daha hızlı tabii ki.
alınabiliyormuş.
Abim çünkü bir hile gibi bir şey yaptı.
Ya boş yapma, yalan atıyor arkadaşlar. Ne hilesi?
Ne abi, o hile değil de ne yani?
Ne hilesi lan, o hile miydi?
Neydi abi?
Hadi lan.
Aa geçtim. Geçemedim.
Aga be. <laughs> Gittim tam lava oturdum ya.
Ay geçtim.
Arkadaşlar bu arada videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Biz de heyecan yapıyoruz. En azından bu şekilde bize motivasyon oluyor arkadaşlar.
<laughs> Motivasyon değil, motivasyon.
Motivasyon oluyor. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet şunlar çıkaydı artık bir.
Anam. Au, au. Uf, öldüm ya.
Bir bağırma. Hı.
Zıplamasaydım kalırdım orada.
Evet arkadaşlar biz de buradan tırmanarak geçiyoruz. Bilginiz olsun. Evet.
Nasıl geçeceğim ben buradan? Ha şuradan. Değilmiş.
Sen benden ileride misin?
Bilmem. Kaçtasın sen?
17.
Yo 14 değil.
Kaçtasın?
14. Oğlum bu ne la? Ne yapacağım ben burada? Ha çıkıyorlar yavaş yavaş.
Heh tamam. Üf ya. Her seferinde öldüm. Bak ya. Abi kötü oldu.
Ben öleceğim herhalde. Burada.
Lava board'u, Lava World güzel gerçekten.
Evet harbiden güzelmiş.
Tam da lavla alakalı anam. <laughs> Direkt lava düşüyoruz.
Adından da zaten anlayacağınız kadar.
Oğlum 21'de kötü ha şurası. Anam. Heh.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Geri gittim bu sefer. Bu arada arkadaşlar bu bisiklet parkuru videolarında önde olan onun ekran kaydı gözüküyor arkadaşlar.
Anam o ne lan, ne oldu?
<laughs> Bak.
Ha, çok iyiymiş lan. Geçtim.
Abi bende niye olmuyor ya? Sıra sen şu an oradan itibaren senin ekrandayız. Ama niye bende olmuyor?
Ne bileyim derken çarptım. Ah.
Ama hayır ya. Vallahi olmaz böyle haksızlık.
Geçtin mi?
Ha.
Ah, gene kaldım. Ya böyle değil aslında, dur. Şimdi seni geçemeyeceğim ama şimdi beni ekranı izledikleri için. Anam.
Ha tamam. Tam anladım nasıl bir şey olduğunu.
Zıplayacağım, o gidecek, sonra basacağım.
Aha o. Beni <laughs> geri ittiriyor ama. Ha tamam.
Aa, aa.
Tamam tamam.
Kaçtasın? Kaçtasın?
Kaçtayım? Güzel soru. Ben bilmiyorum.
24, ben 31'deyim. Lan bunun lava doğru iniyor.
26'dayım. Ha.
Anam. Of, geçtim derken tam dikenlere gittim.
Aa!
Laps diye oturdum.
Bura niye böyle lan?
Ah. Buradan yavaş gitmem lazım aslında.
Ha tamam. Tek tek geçtik. Evet şimdi bıçaklardayız. <laughs> Bıçaklar. Arkadaşlar bu arada en yükseğe zıplama oyunu denen bir şey de varmış. Onu da oynayacağız.
Tabi isterseniz.
Tabi isterseniz.
Ya bu ne? Bu karşıma çıkıyor, ben de laps diye giriyorum ona.
Lütfen isteyin yani arkadaşlar.
<laughs>
Yusuf bu arada senin önüne geçtim. Haha. Çarp.
Biliyorum işte, ben de sabahtan beri ona giriyorum. Orada beklememiz lazım. <laughs>
<laughs>
Ya çarptım. <laughs> Ana orada zıplamak lazımmış. Lan zıplayamadım.
Hadi bakalım. Evet trafik var.
Hadi geçtim. Ah geçtim. Buraya da geçmek istiyorum artık. Ha, tamam bitirdim. Bu arada benim motor harbi yavaş ya.
Ama
Abimin motoru arkadaşlar harbiden çok hızlı bence. Yani gene benimkine göre hızlı tabi de.
sonra hala senin ekrandalar.
<laughs> Sanki en son beni geçmiştin ama.
Ne bak? Hayır.
Evet sen demiştin ya, seni geçtim dedim.
Tam geçtim öldüm.
İşte ben sabah hep orada ölüyordum. Anam. Evet burası bir tık zormuş arkadaşlar. Evet burası harbi zormuş biraz.
Üf ya.
Of geçtim burayı.
<gasps> Kalp krizi geçiriyordum.
Neden? Şunu alayım da. Kaçtasın sen?
Tamam. Öldüm.
Kaçtasın?
43.
Bu gitmiyor la. Bu kaçta gidiyor şu an? Ah öldüm. 43.
Aha.
Ben 49'dayım.
Bak ya.
Artık 50, 51,
Abi ya yavaş git. <laughs>
53.
Ay. Ay.
Tamam.
O.
Tamam. Lava düştü. Lava board. Lava bo.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
<laughs> Ama hayır, ona çarpınca direkt ölüyormuşuz. Evet.
Şöyle git.
Evet, tam bu araya da tam düştüm yani gerçekten. Kimsenin düşmediğinde ben başardım.
Tebrik ederim. Tarihe bir imza attın. Anam.
Tarihe değil. Sonra burada kırmızıya değebiliyoruz değil mi? Ha tamam. Ama 52
Buraları bu arada ben hakikaten bilmiyorum. Ha.
ağzına. Tövbe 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 tövbe.
Devam et.
Yani burada bir tık trafik oluyor arkadaşlar. Trafik.
Evet, trafik dedin.
Evet.
Harbiden trafik var burada.
Trafik parkurundayız sanki. Bu ne ya?
Diğer trafik de.
Nasıl?
Diğer cyber trafik de.
He.
Cyberboard trafik de.
Evet. Ama arkadaşlar siz onu göremediniz çünkü biz onu geçtik. <laughs>
Hı. Lan geri gittim ben.
Dedik biz de bunun videosunu çekelim. Çünkü neden? Bayağı tutuldu bu. Gerçekten bayağı tutuldu arkadaşlar. Evet, Yusuf Arda'ya yetiştik ve öldük.
Aa, bu ne ya? Ben orada değilim ki.
Yusuf Arda önümdesin işte, zıplaya zıplaya gidiyorsun.
He. Ha, tamam geçtim ben. Aa. Orası bir tık zor.
Oh.
Orası sen o mantarları hiç geçemiyordun.
Ben bittim. Sen artık sen bana geçeceksin. Yapacak bir şey yok.
Beni izledikleri için. Bu arada sabahtan beri herhalde benim ekranımda.
<laughs> Evet. Yani montajda onun ekranı göreceksiniz arkadaşlar. Gitti nereye attı beni ya.
Biraz senin ekranını izlemelerini ister misin?
Hayır. Ölüyorum çünkü hep.
Aa, dik geçtim buradan ha. Oh!
Ah, benimki bug'a girdi.
Ha, bitti sen.
Hayır ya.
Aa. Çık gir.
Çıkıp gideceğim artık.
Hadi lan.
Lave lave.
Hadi. Aa. Benim orada birazcık daha hızlı gitmem lazım.
Zaten Allah'tan senin şeyini görüyorlar.
<laughs> Ekranı.
Evet. İlk birkaç dakika benimkini görüyorlar, sonra hep seninki.
Ha. En fazla 5 dakika. <laughs>
<laughs>
Evet, tamam geçtim. Evet, burası harbiden bir tık zormuş.
Helal lan, bu kadar işte. Oha.
Uci geçtim. Udi derim ama oradan önce.
Aho, ben bunları geçemem ki, ben bittim.
Ay.
Ha, imkansız.
Ay. Korkuyorum. Dur lan dur. Hah, bas. Uy. Uy. Kaçtasın?
Lavaboard.
Kaçtasın?
Lavaboard.
Kaçta oldu? 10 dakika. Bence biz bundan 2 tane çekeriz. Ben bitirdim neredeyse çünkü.
Sen bitirdin.
<laughs> Sen kaçtasın?
Cane.
Ben 80'eyim sen?
Ben 62. Vallahi bir tane daha çekemeyiz bu arada, çok geç olur. Millet sıkılır.
Millet dediğin takipçilerimiz.
E tamam işte aynı şey. Canım takipçilerim benim. <laughs> Aa, ölmedim.
Aa öldüm.
<laughs> Allah Allah.
Aa bir daha öldüm.
Sonra hızla sana yetişiyorum.
Aa bir daha öldüm. Kaçtasın?
Hızla sana yetişiyorum.
İşte kaçtasın?
70.
82. Ben.
He.
84. Ay. Kapandı bir anda duvar.
Niye korktun?
Bir anda kapanınca bir de hızla kapandı, korktum ya.
Bak.
Nasıl zıplamak çok eğlenceli. Aha.
Birazdan benimkini de izleyecekler.
Gördüm az önce. İnşallah.
İnşallah sana yetişirsem senin benimkini de izleyecekler video bitmeden.
Anam. Aa eğer oradan geçseydin çok güzel olurdu.
Ay ay ay. Evet arkadaşlar, işimize yatırım yapıyoruz. Evet.
Oh tamam dur orada gitmesin.
Yusuf Arda'nın ekranını da artık düzelttik.
Kaçtasın?
Düzeltiyoruz yani. Şu an laptop'tan oynuyor kendileri.
Kaçtasın?
78.
12. 91'deyim ben.
79. Ha!
92.
Oğlum sen bitirdin. Birazdan işte benimkine geçecekler. Artık boş kalan zamanda. Geçen sefer ilk seninkini izliyorlardı son zamanlarda. Çünkü ben önce bitirmiştim.
Evet. Şimdi sen de.
Şimdi sıra bende.
Buraya aslında beklesek geçerim de işte. Sabır olmadığı için ben de. Aa ben niye orası zıplamadım ki?
Demiyor seni bekliyorum abi. Herkes benimkini izlesin bilmem ne. Yalancı.
Biliyorum la.
Çarpıldım. Çarpıldım. Bak ya. Zaten buradan nasıl geçtin?
Nerede? Sen gidelim.
Geçtim. Oh geçtim.
Heh, tamam.
Bitirdim.
Hadi canım.
Evet.
Yapma be.
İyi yaptım bile.
Yemin et.
Vallahi bitirdim.
Oo be, arasından geçelim, mükemmel bir şey olurdu bu arada ya.
Evet artık senin ekranda var.
Bakalım. Evet, harbiden benim ekranımdalar.
6 tane kupam var.
Arkadaşlar oynayışımı görüyorsunuz. Evet.
6 tane kupam var.
Taklayla. Ha?
6 tane kupam var.
Arkadaşlar bu arada Yusuf Arda hızlı bir şekilde o kupanın ne işe yaradığını da söylesin değil mi Yusuf Arda?
Arkadaşlar kupa her maçtan sonra ya 2 ya da bir tane falan kupa geliyor. Tam onu ben de bilmiyorum. Sonra kupalarla bisiklet ya da motor falan alabiliyorsunuz. Şu an bende ben 2 tane mi 4 tane mi ne bir tane motor aldım.
İki tane.
İşte bisiklet aldım. Sonra şimdi de 6 tane var. Toplamda 8 tane oldu benim. İşte bu kadar.
<laughs> Yani onlarla bisiklet falan hızını yükseltip güzel bisikletler alabiliyorsunuz. Biz motor almışız şu anda.
Evet.
Ama biz bundan önce de iki tane kupaya, yani bir oyunun para birimiymiş gibi düşünebilirsiniz. Bu oyunu oynarsanız, yani isterseniz alıp oynayabilirsiniz.
Evet.
Ya da bizi de izleyebilirsiniz yani bizden zevk alıyorsanız.
Güzel bir oyun ama. Ama hakikaten ben bu oyunu sevdim yani. Çok eğlenceli bir oyun. Bence.
Sonra beni bul, sana 5 lira para vereceğim. <laughs> Arkadaşlar gördü benim nereye saklandığımı.
<laughs> Bakın neredesin lan? Karma karışık bir yerde. Kaçtasın? Aa tamam dur bulurum seni.
Ama öldüm ki.
<laughs> Git oraya saklan.
Dur çık.
Hadi bak bakma buraya. Hadi bak. Hadi bak.
Bir de oraya saklanmak çok zor.
<laughs> Saklarız saklarız.
Az önce yanlışlıkla saklanmıştım.
<laughs> Saklarız saklarız. Dur geliyorum. Hadi bakalım.
İmkansız. Gelme. Daha saklanmadım.
Tamam hadi bak burada bekliyorum. Hadi artık be.
Bak ya. Düşüp durmasam saklanacağım da.
Dur ben mi saklanayım?
Dur dur.
Sanki saklamaç oynuyoruz ya.
Ama ya. Bir tık boş yaptık yani arkadaşlar.
Geç bakayım. Aha. Evet.
Ya neyse ya. Boş ver.
Dur ben de bir saklanayım. Şurası değil miydi?
Yok.
Bir dakika bir geçeyim.
Yanıma gel hızlı bir şekilde. Hadi videoyu bitirelim.
Bir dakika bir şurası değil miydi?
Hayır tabii ki de.
Orası tabii ki de değil. Nasıl çıkıyorum oraya?
Gel ya.
Neresiydi lan?
Gel. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Burada Yusuf Arda motorunu gördünüz. Benim motorum daha güzel bence. Yusuf Arda'nınki biraz daha şık duruyor ama olsun.
Abi daha hızlı.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.